Hadi başlıyoruz Selim. 1, 2, 3. Önüne bak Selim. Skuterlu Selim. Çok hızlı gidiyor Selim. Evet, Selim bize skuterla hareketler yapacak şimdi. Evet. Rüzgar gibi gidiyor yine Selim. Selim skuterla gidiyor. Evet Selim. Ne yapıyoruz? Oo, düşüyordun Selim. Evet. Çok güzel skuterın var senin Selim.
Bak ne kadar gidecek.
Bakalım bakalım ne kadar. Önüne bak, direğe çarpma. Ha, frenden var onda. Ha?
Bir yana bastığı zaman duruyor bak.
Nasıl?
Bak, frene bastığı zaman duruyor bak.
Evet. Ha, bir daha gösterir misin? Biz göremedik. Bir git bir frene bas bakalım. Biraz git bas frene. Of, düşüyordun. Hadi göster bakalım.
Motor geliyor baba.
Evet, polisler geliyor. Polis arabası geliyor. Motoru. Polis motoru geçti.
Nereye gidiyor bu?
Burada bizi kontrol ediyor.
He?
Kontrol ediyor bir şey, kötü bir şey var mı diye. Polis motoru gidiyor bak. Ha?
Hırsızları mı bulacak o yoksa?
Evet, hırsızları bulacak polisler, hırsızları arıyorlar. Bizim için sorun yok. Biz devam edebiliriz skuterumuza.
Ama polis arabalar gitseydiler.
Hadi bakalım devam edelim. Oo. Harikasın. Bana doğru gel bak, bisiklet geliyor. Nasıl? Bak bisiklet geliyor, geçsin bakalım. Burası bisiklet yolu. Buraya girmemiz gerekiyor. Nasıl?
Tabii çıkma yerim var.
Çıkma yerim var. Oo.
Bak şimdi kayacak bak. Bak.
Selim, güzel hareketler yapıyorsun. Hadi bak, yap bakalım, bize göster bir iki hareket. Oo. Selim'de hareketler çok. Oo, bak şimdi ayakta durma hareketi yapıyor. Çok güzel. Evet. Skuterla geziyoruz Selim'le. Evet, eğlenceli bir iş Selim bu. Huu. Evet. Harika.
Video kapat sürdüm artık.
Nasıl?
Video kapat artık.
Videoyu kapatalım mı?
Evet.
Ha, tamam bakalım Selim. Bay bay diyelim. Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz Selim.
Görüşürüz.
Seni seviyorum Selim. Bay bay.
Bay bay.